Mehmet Tezkan, 19 Temmuz 2021 T24. Cevap yok rejimi. Referandumla gelen 2018 seçimiyle hayata geçen rejime verilecek başka ad bulamadım. Cevap yok rejimi dedim. Demokrasiler soru sorma, sorduğun sorunun yanıtını alma, hesap sorma, hesap sorabilme rejimidir. Bahçeli'nin önderliğinde kurulan rejime bu pencereden bakarsanız demokrasiyle uzaktan yakından ilgisi yok. Bırakın hesap sormayı, sorduğunuz soruya sizi adam yerine, sizi vatandaş yerine koyup cevap dahi vermiyorlar. Sandık demokrasisi dedikleri bu. Biz her şey sandıktan ibaret değildir diyorduk, onlar da her şey sandıktır diyordu ya, ne demek istediklerini anladık. Seçimden seçime sandığa gidip oy veriyorsun, 4 yıl 5 yıl hiçbir şeye karışmıyorsun, hiçbir şey soramıyorsun. Seçtiğin kişi ülkenin tapusunu almış gibi istediği gibi davranıyor. Dilediğini yapıyor. Örnek ver diyeceksiniz. Örnek çok. Melih Bulu'yu neden Boğaziçi Üniversitesi rektörü yaptınız? Neden gece yarısı kendisine haber vermeden aşağılayarak görevden aldınız? Sebebi ne? Cevap yok. Yeri gelmişken bir parantez açayım. Bulu'nun görevden alınışını Boğaziçi'ndeki direnişin zaferi olarak gören varsa yanılıyor. Tabii ki o direniş, tabii ki o karşı duruş çok önemli ama maalesef Bulu'nun eve gönderilme sebebi değil. Bana göre yeterince sert olmadığı, direnen öğretim üyelerini bir yolunu bulup okuldan atmadığı için görevden alındı. Yerine gelen kişi çok daha sert olacaktır. Boğaziçi'ni maalesef iyi günler beklemiyor. Sedat Peker'in iddiasını da soracağım tabii. Ak gençliğe dağıtılan Kalaşnikovlar meselesi. Sedat Peker isim verdi, adres verdi, tarih verdi. AKP'den çıt çıkmıyor, ağızlarını bıçak açmıyor. Cevap yok. Olağanüstü hal koşulları bir yıl daha neden uzatıldı? Gerekçe ne? Uzatma 3 yıl diye tasarlanmıştı. Son dakikada neden bir yıla indirildi? Ne değişti? Cevap yok. Naci Bey bir gece yarısı Merkez Bankası Başkanı görevinden neden alındı? Yerine neden Şahap Bey getirildi? Neden? Cevap yok. Naci Bey hırsız mıydı? Naci Bey Yeni Şafak gazetesinin iddia ettiği gibi faiz lobisinin adamı mıydı? Eğer öyleyse Merkez Bankası'nın başına neden getirdiniz? Neden aldınız? Cevap yok. Faizleri indirerek enflasyonun ineceğini savunan Şahap Bey 4 aydır neden faizi indirmiyor? Neyi bekliyor? Cevap yok. İşsizlik %25'lere vurmuşken birçok bürokrata çifte maaş verilmesinin amacı nedir? Vicdanlara sığıyor mu? Cevap yok. Yaptırdığınız otoyollara, köprülere, tünellere, havaalanlarına, garlara, hastanelere dolar üzerinden çok yüksek kullanım garantisi verdiniz. Hesap kitap hatası mı, müteahhitler kazansın diye mi? Cevap yok. Ankara Garı'na bu yıl için 8 milyon yolcu garantisi vermişsiniz. Bugüne kadar 272.676 kişi kullanmış. Bu kadar büyük yanılma siyasetçilerin mi, bürokratların mı hatası? Cevap yok. Osman Kavala neden hapiste? 1350 günü aştı. Suçu ne? Cevap yok. Biz soruyoruz, cevap vermiyorlar. Milletvekilleri soruyor, onlara bile cevap vermiyorlar. Kurdukları rejim bu. Bize kimse sual soramaz diyorlar. İstediğimizi yaparız diyorlar.
Bu rejimi anlatırken ne diyorlardı? Yasaları artık meclis yapacak, yürütme karışmayacak, kuvvetler ayrılığı olacak. CHP milletvekili, anayasa hukukçusu İbrahim Kaboğlu, 3 yıllık başkanlık sisteminin dökümünü çıkarmış. Cumhurbaşkanının tek imzasıyla 3008 maddelik kararname çıkarılmış. 600 kişilik yasama organı ise sadece 80 yasa yapmış. Rejimin özeti bu. Tek adam sadece ülkeyi yönetmiyor, yasaları da yapıyor. Çoğu yasadan iktidar partisi milletvekillerinin bile haberi yok. Merak dahi etmiyorlar. Merak etseler, sorsalar, soruştursalar biliyorlar ki başları ağrıyacak. En iyisi susmak. Zaten onlar da biliyor, sorsalar cevap vermeyecekler. Çünkü bu rejim böyle bir rejim. Cevap yok rejimi. Sen karışma rejimi.